Selam arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugünlük Bandicam'da ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. Bir tane arkadaşım var, o sormuştu ayarlarını. Şu an Face'te arkadaşlar. Burada arkadaşlar Yiğit diye bir çocuk. Benim en iyi arkadaşım. Sabah körü de video çekiyorum. 9'u 50 geçiyor arkadaşlar. Şimdi ayarlara başlayalım. Bu muydu? Buydu, evet. İlk önce mikrofon sesini, bunlar değil, şu en alttaki mikrofon sesini yapacaksın. Tabii ki de mikrofonunuz varsa. Bir de arkadaşlar eğer şey istiyorsanız neydi onun adı? Adını unuttum. Resminizi kaydedip köşeye koymak istiyorsanız şu ayar şuna basacaksınız, videodan ayarlara girip webcam'e tıklayacaksınız. Buna tıklayacaksınız şuraya. İstediğiniz tarafta yapabilirsiniz. Ortada yapmayın bence. Sonra nerede o? Nerede? Bu kadar. Boyutunu 15 yapın bence arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Sonra hayır istemiyorum. Oraya geçemem. Nerede o görüntü? Görüntü video. Şimdi arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Videoyu durdurup kendi şeyinize yüklüyorsunuz arkadaşlar. Eğer kanalınız varsa. <coughs> Kanalınız varsa arkadaşlar yüklüyorsunuz. Benim 3 tane var. 3 tane video. Bunların hepsini de bitirdim. Agario'ya başlayacağım arkadaşlar. Bunu da yükledikten sonra. Arkadaşlar sonra ne yapayım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Arkadaşlar arkadaşım sorduğu için arkadaşı özel çekiyorum. Görüntüler video. Bir de arkadaşlar kaydı durdur. Şunları bunu sonra bunu işaretleyin arkadaşlar. Bakın bunları işaret. Bunu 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 işaretleyin. Hayır. Bir dakika. Bir de arkadaşlar kaydın süresi ben yapıyorum arkadaşlar, olmuyor. <coughs> Arkadaşlar bugünlük videomdan bu kadar. Arkadaşım sorduğu için yaptım bu videoyu da. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da atın. İyi günler, iyi oyunlar.